Herkese selam. Hayırlı Ramazanlar. Kuzularımızı çıkardık. Artık yavaş yavaş bahar kendini göstermeye başladı. Cemreler düşmeye başladı. Artık yavaş yavaş da olsa çimenler, otlar, tanıdığımız tanımadığımız bütün otlar çıkmaya başladı. Zeytinler falan budandı. Kuzuların güzel tarafı zeytinlere zarar vermiyor. Koyunlar ve kuzular zeytinleri yemiyorlar normalde. Otları yiyorlar. Keçi olsa zeytinleri dallarına dağlar zarar verir ama kuzular tabii bunu bilmiyor. <clears throat> Koyunlar zararsız genelde çimlerde olur ama herhangi bir keçi olsaydı şimdi çoktan zeytinlere dadanmıştı. Yavaş yavaş ekinler de kendini göstermeye başladı. Şöyle göstereyim. Ekinlerimiz de geliyor yavaş yavaş. Güzel bir yağmur oldu bu sene. Sel, yağmur, don derken yavaş yavaş başladılar. Tabii biz ekinleri yedirmiyoruz. Normal yabani otları yediriyoruz. Ekine falan gireceğiz zaman kovalıyoruz. Şuradaki zeytin diplerindeki normal yabani otları yiyorlar. Zaten onlar da yetiyor. Besin değerini almış oluyorlar. Onlar da yetmiş oluyor zaten. Merinosumuz en arkadan gidiyor. Gidişe bak. Hay maşallah, gidişe bak. Asaletin yeter. Çakırbeyli Merinos. Bizde bir tane koç var. O da bu. Genç daha. Şu şekilde. Hava bugün güzel. Herkes bahçelerinde uğraşıyor. <clears throat> Budama yapan var. Gülleri budayan var. Ot temizliği yapan var. Çam ağaçları var. Küçük küçük, onların altlarını temizleyenler var. Şöyle uzakta. Tarlada yabani çalıları toplayanlar var. Şu şekilde gidiyor. Doğa güzel. Ramazan'ın ilk günü orucumuzu tutuyoruz şu anda. Böyle bir güzel ortamda tabii ister istemez oruç güzel geçiyor. Tabii şöyle bazen hemen ekine kaçacak oluyorlar. Hemen önüne geçmemiz gerekiyor. Çünkü buraya verilmiş bir emek var. Hemen durduruyoruz, çeviriyoruz.
Çünkü sonuçta emek var. Ağaçlarımız. İnsanlar yavaş yavaş gelmeye başladı. Temizliklerine başladılar. Şöyle badem ağaçları da çiçek vermeye başladı. Şöyle. Şurada abiler temizlik yapıyor. Şurada başka bir komşu temizlik yapıyor. Bu şekilde havaların düzelmesiyle herkes kendini tarlasına, arsasına attı. Şurada hemen başka, biraz ilerimde başka bir arkadaş ayırtıyor koyunlarını. Koyunlarımızın ağzına otlar dola dola geliyor artık. Bundan bir 10 gün önce fazla yoktu. Ama şu anda bakın doya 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 yiyorlar. Şu şekilde. Şu bizim kınalı. İkiz doğurdu. Şu Francesco mu? Francesco mu ne deniyor buna da? Şöyle kuyruksuz çeşit çeşit at çıkardılar. Biz kuyruksuz deyip geçiyoruz. Yakışıklı bir şey oldu bu da. Şuna bakın. Kuyruksuz deyip geçiyoruz. Paçalı tavuklara paçalı derdik. Biz şimdiki adı farklı bir şey diyorlar. Paçalı paçalıdır. Yok bırakma, yok rır, yok asrolt. Çeşit çeşit tavuk adı diyorlar. Yumurta tavuğu vardır. Bizde eskiden paçalı vardır. Hepsi bu.